Arkadaşlar herkese selamlar. Pomeranian incelemesini yapacağım. Pom token incelemesini yapacağım. Bu arada bu Pom e, Finance'le karıştırmayın arkadaşlar. Dikkat edin. Bu farklı, yani iki tane Pom vardır. Bir tanesi CoinMarketCap'tedir. Pom Pom vardır hatta orada. Onunla karıştırmayın. Bu henüz CoinMarketCap'e gelmedi. Listelenmedi orada. CoinGecko'da da listelenmedi arkadaşlar. Ben şu an PooCoin üzerinden bakıyorum. PooCoin biliyorsunuz Kaka e, Coin anlamında, Kaka anlamında yani Poo. E, bu Binance Smart Chain ağında çıkartılan tokenların ilk listelendiği yerdir. Yani henüz e, CoinMarketCap'te falan listelenmedi bu. O yüzden buradan inceliyorum bunu. Dikkatli olun. Oradaki e, pum, e, Pom'la karıştırmayın. Borsalardan almayın. E, bu PancakeSwap'ta var şu an sadece. E, şimdi arkadaşlar detaya baka, bakalım gelin. Güzel yükselişler elde etti bu. E, şuradan e, cüzdanlara giriyorum. Totalde on trilyon arkadaşlar bu. on trilyon Pom token'ı var. Bunun yüzde onu yakılmış. Gördüğünüz gibi ikinci adres burn adresi arkadaşlar. yüzde onu yakılmış. Yani bir trilyon kadarı yakılmış. Bir tane cüzdanda da kendi cüzdanlarında yüzde yirmi beşi var. Ondan sonra yine bir tane balinada yüzde dokuz var. Başka bir balinada yüzde sekiz var. PancakeSwap'ta da yüzde üçü var. Riskli, yani sıkıntılı. Tabi e, şu an tutucusu dört bin altı yüz seksen adreste var arkadaşlar. dört bin altı yüz seksen cüzdanda şu an e, Pom token var. E, yatırımcısı var yani dört bin altı yüz seksen kişi. E, buna girmek için e, arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama çok erken. Biraz sabırlı olun, mantıklı olun, sabırlı olun. Yani bunun ne olacağı belli olmaz. Henüz CoinMarketCap'e dahi gelmemiş. Ha burada girerseniz de CoinMarketCap'te listelenirse, e, CoinGecko'da gelirse, E, ilerleyen zamanlarda Gate nokta i o'ya falan hatta gelirse e, bakalım şuradan market değerine e, dokuz milyon dolarmış şu an. Çok güzel paralar kazanırsınız. Yani şunu söyleyeyim. Bu CoinMarketCap'e gelir, e, Gate nokta i o'ya falan da gelirse bundan on katla yüz kat arası bir para kazanmış olursunuz. Şu seviyelerinden, şu grafikten o kadar para kazanmış olursunuz. E, çok güzel yükselişler elde etti. Bir düzeltmesini de yaptı. E, ama dikkatli olun yani. Ben girmiyorum. Bakın ben girmem. Ben böyle sevmem riskli tokenları. Bu şekilde risk almam ben. Henüz CoinMarketCap'te olmayan bir yere yatırım yapmam. E, ama unutacağınız bir para varsa kenarda siz risk almak istiyorsanız yapın arkadaşlar. Dediğim gibi büyük paralara basmayın. Bakın dikkat edin. Belki tamam bunlardan bir tanesi tutabilir. Belki bu e, P O M'da tutacaktır. Ama e, yani bir gün bir denk gelir. E, çok büyük kayıplar elde edersiniz. Bir de çok konuşulan kripto paradan her zaman uzak durun arkadaşlar. Herkesin girdiği yerden e, uzak durun. E, çok konuşulmaya başladı son günlerde. Yedirmezler yani. Herkese para yedirmezler. Dikkatli olun. E, ben sadece incelemesini sizin için yapmak istedim. E, PooCoin'den girebilirsiniz. Bakın e, şu adresten e, K K Coin adresinden Binance Smart Chain tokenları burada listeleniyor arkadaşlar. Söylemek istediğim bu, yani çok yeni. E, Pom Finance ile karıştırmayın. Tekrar uyarıyorum bakın. Videonun açıklama kısmında Telegram sohbet grubumuz var. Lütfen oraya da katılım sağlayın. Sosyal medyada beni takip edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.